Ünlü isimler yetiştirmiş. Spor anlamında
İnegöl Belediyesi tarafından İnegöl Spor, Alanyurt Spor ve Ilgar Spor kulüplerinin kullanımına tahsis edilen bu tesislerin yapımında emeği geçen başta Belediye Başkanım Alper Taban olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün heyecanlıyız. Ete kemiğe bürünmüş olan bir hizmetimizi hepinizin huzurunda hep birlikte açmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Tabii ayrı bir heyecanımız da gençlere yaptığımız yatırımlar. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Gerçekten iyi ve güzel bir şey ortaya koyabildiğimizde bizler de çocuklar gibi mutluyuz. Gençlerimiz gibi sevinçliyiz. İnşallah bunların tabii sayısını da arttırmak istiyoruz. İnegöl genç nüfus olarak iyi bir potansiyele sahip. Yaklaşık yüz yirmi bin nüfusun altı, otuz yaş altı diyebilirim. altmış beş bin civarında öğrenciden bahsettiğimiz bir şehir, İnegöl şehri. Dolayısıyla genç kardeşlerimize, öğrenci kardeşlerimize bu tür imkanları verdiğimizde onların da güzel başarılara imza attığını hep birlikte şahit oluyoruz, görüyoruz. Bugün tabii Alanyurt semt sahası açılışında geçmişte burası arazi olarak şart, arazi şartları açısından değerlendirdiğimizde çok da böyle iyi bir nokta değildi. Tabii biz gençlere e, bu yatırımları kazandırmaya devam edeceğiz. E, burada görmüş olduğumuz sahanın bir benzerini inşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıl içerisinde Cerrah mahallemizde hayata geçirmiş olacağız. Yine Büyükşehir Belediye'mizin, beraberinde Spor Toto Teşkilatımızın vereceği desteklerle bir yenisini daha kazandıracağız. Biliyorsunuz hayvan pazar yerimizi, eski hayvan pazar yerimizi e, çıkardığımız alan içerisinde de bir yine spor adası oluşturmak üzere adımlarımızı, çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Genç kardeşlerimizin sporla uğraşmalarını, ilgilenmelerini ben canı gönülden istiyorum. Sanatla isteyene sanatla ilgili alanları, ortamları hazırlayalım. Mesleki gelişim, kişisel gelişim isteyen kardeşlerimize onlarla ilgili altyapıları ve hizmetleri hazırlayalım ve bizim gençliğimizi inşallah en güzel şekilde geleceğe emin adımlarla hazırlansın istiyoruz.
İnegöl'ümüzde her gün çok şükür güzel bir gelişmeye, ilçemiz için, şehrimiz için güzel bir yatırıma şahitlik ediyoruz. Bugün de burada gençlik adına, spor adına yapılmış güzel bir tesisin açılışı için bir aradayız. Bu güzel tesisin Alanyurtlu hemşerilerimize, İnegöl'ümüze hayırlı olmasını, hayırlı ve gelecek adına faydalı genç nesillerin buradan yetişmesine vesile olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Günümüze ve sporumuzun geleceğine hayırlı uğurlu olsun.
Hadi.